Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir tane Livik maç gireceğiz. Rütbeli otomatik eşleşme Livik. Evet arkadaşlar, bu arada dünkü videoma yorum atmışsınız. Kardeşimle video PUBG videosu çektiğimizde değil, öbürkü videoya. Onu gördüm. Bundan sonra şimdi de bir tane gameplay, yani PUBG videosu çekiyoruz. Livik maç yapıyoruz. Kardeşim yemek yediği için daha gelemez. Ama ondan da gelecek bir video birazdan. Sonra bir tane etiket topaç videosu gelecek. Ama onu da yapmayacağız. Yani azıcık bekleyeceğiz. Mesela akşam kaçta yapabiliriz onu? 8 veya 7.30 gibi. Ay doğru lan, şu an 7.30 saat. İşte gelecek. Çok bilmiyorum saat kaçta gelebilir diye. Kaçta gelsin? Onu bir yorumlara yazabilirsiniz. Yazın. Şu an iki parmak oynuyorum. Farkındaysanız. Bakalım falan. Şarjım 89 zaten. Bugün bayağı bir bol bol video gelecek yani. Bugün bayağı bir oynayacağız. Olursa kardeşim hileli burada trolleyeceğiz. Kardeşim tanıyorsunuz. <coughs> Yani kardeşim de ananı satayım. Bence ben bu maçı alırım diyenler bir yoruma alırsın yazsın yeter. Bir dakika içinde zaten 2 dakika içinde zaten videonun yarısına gelmiş. O alıyor muyuz? Bilmiyorum. Bilmiyorum işte. 13'ün yarısı kaç oluyor? 13'ün yarısı 13'ün yarısı, bir dakika lan. 2 kere 6 yok. Boş ver. Söyleyemeyeceğim. Ben arkadaşımla pusu videosu gelsin istiyorsanız yorumlara pusu videosu yazsanız olur. Ananı satayım. Ananı satıyor. Tamam. Şuna gireceğim. Hızlı. Hızlıca, hızlıca, hızlı hızlı. Tam az kişi var sayılır. Neden kim ki zaten? Bakalım. Şu an çok iyi pusu olabilir de yapmayacağım.
Abici. Evet arkadaşlar, önümde bir adam var. Daha adam vuramadım. Ananı satayım. Neden burada? Arkadaşlar görüyorsunuz. Pusucu mal. <laughs> Ben de diyorum birisi bana sıkıyor. Bir baktım arkama adam sıkıyormuş meğerse. Tamam, AK var, almak lazım değil. O neydi lan? Lan çık. Videoya devam edeceğim. Oo. Tamam. Ben burayı temizledim diyorsanız bir videonuzu bir beğeni anana uğradı. Lan. Yumruk. Ama ya ölecektim belliydi zaten. Mermimi doldursaydım ölmeyebilirdim. Olsun ya, sıkıntı yok zaten. Kaç olduk. Ben ondan intikamımı alacağım. 5 dakikadır. Yok la. 3 dakikadır alandaydım zaten. Ay ne alanında? Etkinlikteydim. Sonra benim ağzıma çiler ya. Olsun ya, sakin sakin gideriz artık. Adam var gördüyseniz.
Allah Allah. En sevdiğim. Pusucu olabilir şu an. Aa bak bu şey, salak var ya. Beni şey yapandı. Ne olsun, sıkıntı yok. Başla. Bir şey almıştım. Ama onu göremiyorum. Bu ne? Ya o neydi? Bu ne şimdi? Girelim bir dakika. Benim buna bakmam lazım. Benim buna bakmam lazım.
Can kalk oradan.
Can kalksana. Hastasın zaten.
Can o yerden kalk.
Ay. Şu an kardeşim oyunda. Neden bu böyle? Anne. Atladım.
Olmuyor. VCS %0 ihtimal zor. Onun ihtimalle kullanırım. Ve harbi markası ne? Çek duman hani marka. Olmaz o kadar. Ne? Ne diyorum? Bu kadar. Hadi bay.